Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bahattin kanalımda iki ay sonra yeni video atarken ben.
Baktı kanalında. <laughs>
Evet, kanalın adı o.
Tamam dedim. Dur.
İki aydır hiç video atmıyorum. Bakın. Görmediniz mi bu kuşu? Sadece zenginlerde bu kuş vardır değil mi Charlie? Adı da Charlie.
T R T'ye bak. Yunan ekonomisinden bize ne? Yunan ekonomisi resesyondaymış, çok kötüymüş.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Bizimki çok iyi.
Charlie'yi şöyle kamerayı çekerken zor olacak. Kapısını açıyorum. Dur bir dakika Charlie kardeşim. Evet arkadaşlar, nasıl? Aferin Charlie mi benim? Ya dur. Aferin Charlie mi benim? Aferin. Aferin aferin. Aferin canım hakkım benim. Bakın çıkmıyor bir de. Çıkarsan yuh derim artık. Biraz fazla mı eğittim? Tamam tamam. Şöyle. Yeni kuşumuz değil.
Ve kademeli mesai belki.
dokuz yıldır çizimle.
Ankara'da vardı, İstanbul'da da yapacaklar İzmir'le.
Neyi?
Kademeli mesai.
Hı hı.
Tabii ya, geç bile kaldılar ya.
Bakın.
Millet. Herkesin özel arabası yok ki.
Üzümü bile var. Yedim. Yemin ederim ki yiyorum bak. Tabii ki de.
Ne yapıyorsun dedim, sakın ha. Bir mikrop kaparsın orada.
<laughs>
Toksoplazma diyorlar işte, onun için babam buraya gönderdi onu.
Yemi. Yemi yem.
Şu yemeden geçer işte, o ağzıyla yiyor orada.
Aslında o neydi kakasıyla ya.
Olsun ama kaka içine kaka da yapıyorlar. Bulaşıyor.
Puh.
Tehlikeli işler yap.
Gel, gel nereye gidiyor?
Git ya. Evet. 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 Kime yavaş ya? Kime yavaş hacı?
Hava kararmadan gidelim ki.
Hayır.
Neredesin? Pet Shop kapanıyor da onun için. Pet Shop'a gitmek istiyordu.
Tamam ya.